Saygıdeğer Divan Kurulu, değerli basın mensupları, sevgili Beşiktaşlılar, yeni dönemimizin Beşiktaş camiasına hak ettiği güzellikleri getirmesini diliyorum.
Ya yavaş yavaş. Canlı değil yavaş yavaş kız.
Sadece 4 ay önce rekor oy sayısıyla bu göreve seçilmemizin ardından bir kez daha camiamızın güven oyununu almış olmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Tek elle video çekilmez. Ayağını sakın kıpırdatma.
Bu kadar büyük bir güvenle Beşiktaş'ımızı bizlere bir kez daha emanet eden genel kurul üyelerimize en derin teşekkürlerimi sunuyorum.
Şarkı çalıyor, ne yapıyorsun?
Bize verilen bu göreve ve emanete layık olacağız. Bu güveni boşa çıkartmayacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Dün olduğu gibi bundan sonra da Beşiktaş'a hizmet etmek, var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bugünden itibaren Beşiktaş için gün istikrar günüdür. Kaotik ve istikrarsız günler artık tamamen geride kalmıştır. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımın hepsine mazbatalarının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Telefonun var sende. Değiştirecekler diye bir mesaj geldi mi? Hı?
Genel kurulumuzda seçilen denetleme, disiplin
Kartı aldım diyor. Benim telefonum da dahil mi? Değişecek mi?
ile üyelik ve sicil kurulu başkan ve üyelerimize de görevlerinde başarılar diliyorum.
Telefonum. Ha. Şirketin kurmuş Evet. Kendi kart alman lazım.
Ayrıca arayarak tebriklerini bizzat ileten ve Beşiktaş'ımızdan hiçbir konuda desteklerini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da şahsım ve camiam adına şükranlarımı arz ederim.
Numara var mı telefonun? Hayır, aynı numara. Sim kartlarda artık numara yok. Sim kartı takıyorsun, bütün hatta tanıyorlar. Aynı numarayla. Sim kartı alman lazım. Sim kartı. Ben aldım. Erkan bir tane gideceğim şimdi.
Önümüzdeki dönem Beşiktaş için yeniden yükseliş dönemi olacaktır.
Erkan bir tane gideceğim lazım giderken.
Camiamıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Gelmişsin gidelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.